Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yumurtalar ne durumda ona bakacağız. Şöyle dumanlıların yumurtaları vardı, yatmıyorlardı ama bir bakalım gene ne durumdalar. Oluşmuş bak. Bunda gözükmüyor ama telefondan gözükmüyor öyle. Ama bakın bu oluşmaya başlamış. Bir de beyazın yumurtalara bakalım. Bakın bu çatlamış. Bu çıkar yakında. İçeride zaten hareket ediyor gördüğünüz gibi. Bakın bu da yaşıyor. Şöyle göstereyim. Yaşıyor bu da. Allah izin ederse birkaç güne çıkacaklar. Bu yumurtaların biri dolu. Şu kuşları ben bir aşağı toplayayım bakalım. Bakın beyaz hemen gidiyor yatmaya. Gel. Bu kuşlar nerede lan? Hadi ikisi orada. Ama diğerleri nerede?
Arkadalarmış ya şurada. Gel. Bu benim. Bakın arkadaşlar. Şuradaki Arap var ya, o benim ak kuyruk. Dört gündür orada yatıyor ve gelmiyor da. Damızlık dedik, uçuralım dedik birkaç kere. Uçurduk işte. Cuma gününden beri orada yatıyor. Hadi gel. Gene kalktı bak. Gel. Bakalım kapıyı açsam içeri giren olacak mı?
Neyse arkadaşlar, ben kuşları toplayınca geri gelirim. Gelmiyor arkadaşlar.
Ne korun vallahi. Bari yumurtaların sahibi gelene kadar şuraya koyayım da dolu olan yumurtaları.
Soğumasın derken beyaz. Aga beyaz firar etmiş. Bunu acil yumurtaların başına. Ya senin ben beyaz kere.
Neyse arkadaşlar, video like atın, kanala abone olun, bildirimleri açın, sizi seviyorum. Hoşçakalın, bay bay.